Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır yufkadan baklava tarifiyle geldim. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Önce şerbetiyle başlayalım. üç buçuk su bardağı şekeri tencereme aldım. dört su bardağı da su koyduktan sonra bir çeyrek limon parçası koydum. İyice karıştırdıktan sonra ocağa koyup kaynattım. Kaynamaya bıraktık şerbetimizi. iki yüz gram tereyağımı hazırladım. Erimeye koydum alt kısık ateşe. Bir paket hazır yufkamı açtım. Yarım çay bardağı sıvı yağ koydum. Eritmiş olduğum tereyağımı üzerine gelen köpüklerini aldım, hazırladım. Kenara kaldırdım tereyağımızı. Yufkamızı açtıktan sonra bu aşamalarda hızlı hareket etmemiz lazım. Çünkü yufkayı kurutmayalım. E, kenara aldığımız yufkaların da üzerini e, bir poşetle kapatalım. Hazır yufka tez kuruyor. Kuruduktan sonra dağılma yapabilir. Pul pul dökülür. O aşamalara da dikkat edin. Bu da bir püf noktası. Hazır yufkayı kullanırken dikkat etmek lazım. Çok tez kuruyor. Bu şekilde kestim. Yuvarlak tepsime göre, e, tepsinizin boyutuna göre kesebilirsiniz. Ben borcam kullandım. Kenar kısımlarını da bu şekilde parçaladıktan sonra ara katlarına koyacağım. Kenar kısımlarını da tabii ki de ısraf etmeyeceğiz o kısımları. Tepsimin altını yağladım. Bu şekilde bütün olanlardan altına sıraladım yufkalarımızdan. Benim yufkalarım e, kırık çıktı. Bu ara katlarında yağ sürmeyi unutmayalım. Ara ara fazla da sürmeyelim. Bu şekilde videoda izlediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bütün olan kısımlarını altına üstüne koyalım. Ara katlarına da e, kenarlarından parçalamış olduğumuz yufkalardan, kesmiş olduğumuz yufkalardan koyabiliriz. Gördüğünüz gibi o parçaların üzerine de tekrar tereyağı karışımından sürdüm. Bütün olan parçalardan da koyduktan sonra cevizini dökeceğiz. İnce kıyılmış cevizimi hazırlamıştım. Ceviz, fındık, fıstık, siz istediğiniz iç harcını dökebilirsiniz. Ben cevizli yaptım. Gördüğünüz gibi bütün olan yufkalarımızdan aynı şekilde serdim. Üzerini tekrar yağladım.
Söylediğim gibi bu aşamalarda hızlı olmamız lazım. Kenara aldığımız yufkaların üzerine de poşet kapatalım. Poşetle bez örtelim. Kurumasın. Gördüğünüz gibi e, katlarını saymadım ama paketin tamamını kullanmamış oldum. Paketimin gramını da e, kaç gram paket almışsam onu da yazarım açıklama kısmına. Kenar kısmını tamamını da üzerine koyduktan sonra kapattım. E, ara katlarına yağ sürdüm. Aynı şekilde bıçakla bu şekilde düzelttim. Kenar kısımlarını da videoda izlediğiniz gibi yapabilirsiniz. Önce dörde böldüm. Siz de istediğiniz şekilde baklava dilimi de kesebilirsiniz. Düz baklava da yapabilirsiniz. Küçük küçük kesip. Ben havuç dilimi kestim. Bu aşamalarda dikkatli bir şekilde keselim. Çok fazla parçalamayalım yufkalarımızı. Gördüğünüz gibi dörde böldüğüm parçalarımı da tekrar dörde böldüm. Bu aşamayı da kesmedim. Sizler için çektim. Dörde bölüyorum. Dörde böldüğüm parçayı tekrar dörde bölmüş oluyorum. Ölçülü bir şekilde keserseniz aynı şekilde olmuş olur. Hepsinin ölçüsü de aynı olmuş olur. Çok da kolay, basit. Bayramda hazırlayabileceğiniz bir baklava tarifi. Kalan yağımızı da üstüne gelecek şekilde her tarafına kuru yer yere kalmayacak şekilde döktüm. Bu aşamada fırça kullanamayız. Gördüğünüz gibi kaşıkla her tarafına gelecek şekilde döktüm yağını. yüz seksen derece ısıttığım fırında alt üst kızarana kadar bir güzel pişirdim. Kontrollü bir şekilde pişirin. Kaynayan şerbetimiz kıvam aldı. Şöyle çeyrek bardak e, su koydum. Bu da e, bir püf noktası, e, şekerlenmesini engelliyor. Şerbetimizin şekerlenmesini engelliyor. Görüyorsunuz son damlasını tırnağımıza damlatıp üzerinde durduktan sonra bu kıvam çok güzel oluyor. Bunlara dikkat edin. Görüyorsunuz baklavamız da kızardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Baklavamızın ilk sıcağı geçtikten sonra Baklavamızın ilk sıcağı geçtikten sonra şerbetini verdim. Şerbetimiz soğuk, baklavamız sıcak olacak. Baklavamız soğuk, şerbetimiz sıcak olabilir. Bunlar da püf noktası. Bunlara dikkat edin. Hamurlaşma olur. İkisini de sıcak vermeyin. Antep fıstığıyla da böyle bir süsleme yaptım. Sizler için sunuma hazırladım. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hayırlı, sağlıklı bayramlar dilerim hepinize. Sizler de yapıp denersiniz, sevdiklerinizle paylaşırsınız. Çok da güzel oldu. Gördüğünüz gibi üzeri çıtır çıtır, ara katlarını görüyorsunuz. on dakikada hazırlayabileceğiniz bir baklava tarifi. Çok da güzel, basit. Açmaya hiç uğraşmayın. Bu şekilde hazır alıp yapın. Hazır almaya da gerek yok baklavayı. Kendiniz iç harcınızı istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.